İki kaya arasına sıkışmış ya, çok ilginç.
Başını
Önce sakinleştiriyor.
O aşağı, ayağını, ayağını geri. Hocam sen de bir fırlatı geri çekelim.
Ama burası.
Yok yok, daha aşağı inecek de olmaz.
Evet. Evet, tam buraya sıkışmış bakın kayaya.
Yok, ileri bura bırakmıyor. Kemik bırakmıyor.
Ha, kaburga kemiği gelmiş. E, iyicene sıkışmış hayvan, yazık ya.
O tarafa geç Harun abi. Dur.
Aman aman aman. Tamam. Şuraya çıkmaya çalışıyor ama.
Geri geri çıkacak değil mi?
Geri geri çıkacak.
Evet, geri de gitmiyor ki. Geri geri çıkacak. Ya geri gitmiyor. Kalçası şey. Ya kalçadan kaldırabilirsek ki kaldıramayız ya. Yok. Yok yok yok. Zaten sıkışık iyice şey yapmasın.
Aşağısı daha dar abi.
Ba- bacaklarını aslında şey Mehmet
Kimin ya bu?
Bak şu
Şu Musa'nın mı?
Musa Musa Kaya Musa Kaya ya.
Musa'yı arayayım.
İki taş arasına sıkışan ineği kurtarma çabaları.
bunu
Sen bir kafası
Yani evet bakın kemiği falan iyicene sıkışmış.
işte, işte eğilmiyor. Eğilebilse eğilecek de eğilmiyor. Birisi şey yaparsa bunu geri geri şey yaparsa bu çıkar da o sıkıştığı gibi aynı şekilde geri gider çıkar. Normalde de aynen aynen.
Bu üstten bastıracaksın ki bu çöker. Ee, Mehmet Kaya'nın numarası var mı sende? Mehmet Kaya'nın. Mehmet Kaya'nın numarası var mı sende? He. Şimdi? He, Mehmet Kaya'nın numarası var mı sende?
Ona olma, ona büyük var ya şey gelmesi lazım.
He.
Hadi hep birlikte bunu geri itelerse çıkar ya.
Tamam tamam. Hadi görüşürüz.
Birimiz aşağıdan basarsak.
He.
Ama burası daha çok şişiyor abi itince.
Yok yok. O ileri gelmiş zaten.
Yok yok. O şey çıkamaz orada.
Çıkar çıkar. Çünkü ileri gelmiş Harun abi.
E, şu kaburga kemiği tam taşın oradan sıkışmış.
Bak şu ayakları ayakları biraz aşağı indirirse
Şimdi onu kurtarmaya çalışıyorlar.
O karnı
He he he.
geri çık, geri çık. Öbür tarafı da
Hoppa!
geriye hayvan geriye.
He. Nefes alamadım. Nefes alamadım.
Hafif hafif gevredim.
Dur, nefes alamadım.
Şey gevşedi orada.
Abi il- ileri doğru çıkmaz mı abi bu?
Ha, hafif gevşedi orada.
Yok, orası çok şey.
Bir daha ileri çıktı.
o kemiği kaldı. Kemik işte o köy o
Kemik, burası şey.
Aynen.
köşeye gelmiş ya.
Bir dakika ya.
Abi şarjlı hilti getirsinler.
Onda itfaiyenin yapması lazım. Herhalde inek Mehmet'in. Otluklarda. O Musagil'in bahçelerinin üzeri. He. Musa'nın bahçesinin üzeri. O şey piknik alanı var ya.
Açık ya piknik alanı. Zannetmiyorum.
Evet.
Aa, kırıldı kırıldı. Evet. Evet. Kırıldı ama nereye doğru?
Geçen hafta bizim öğrenciler gitti oraya.
Bir saniye.
Göstereyim.
Şurayı kırıldı.
Bence Mecit abi çıkaracak bunu. Harun abi kafana dikkat et ya.
Kırmaya çalışacağız bakalım.
Kırılır kırılır abi, sen halledersin ya.
Altı boşluk ya. İyice sıkıştırıyor. Yok yok. Şuraya vuracağım da bura e, o şeye hayvana zarar vereyim.
Şuraya, şuraya yana.
Ben de oraya vuracağım. Vurmaya çalışıyorum.
Oğlum sen, senin önündeki taş. Daha sert bir taş yok mu? Şunu versene bir.
Bu geldi.
Geldi mi o?
Bu taş geldi. Tamam. Bırak.
Heh.
Bu taş geldi.
Bu taş geldi de şu şeyde olur, olur.
Aynen şu şu şu.
Evet, onu da kırabilirsek.
Onu da kıracağız inşallah.
Mecit abi sen çözersin hayvanı ya, yapacaksın.
Allah'ın izniyle.
Zafer bir taş. Bu iyi bir taş. Sağlam.
Bu hayvan burası. Evet. Şey olmuş.
Tamam.
Harun abi e, hayvana şefkat gösteriyor.
Efendim abi. Olur mu? Olmaz ha bu.
Bence mukav mukavemeti bayağı azaldı. Kırılacak birazdan Mecit abi o.
Aynen. Parça parça aldıkça o çıkar.
Evet. Tamam.
Ama önümde durmayın.
Boşalırsa.
Evet, boşaldı bence. Hı hı.
Boşaldı boşaldı.
Dur, acele etme. Şurası gitmeden olmaz.
Aynen. Onu da götüreceğiz Allah'ın izniyle.
Gidiyor.
Dur, bir saniye. Bekle, bir saniye. Tamam tamam.
Aa, kırıldı tamam.
Bu parçalar alayım ya.
Burada da kırıldı ha.
Evet.
Çok az daha kırman lazım sanki abi.
Evet.
Mecit abi şeye de vursam var ya. Şu köşeye de vursam sen.
Önemli olan burası Zafer abi.
Yok, burası şuraya bir
Aynen.
Evet, bir saniye dur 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 şunları şunları alayım.
Yok abi.
Şunları alayım al, al, alayım ki kırılsın. Evet, tamam. Tamam şimdi biraz daha.
Sadece şura kaldı.
Evet.
Orada gitse hayvan geri geri de çıkar.
Evet. Tamam dur. Bekle. Bekle. Hareketlendiğine göre bu da şey oldu. Rahatladı biraz.
Evet.
Evet. Dur.
Taşı parçaladık ya.
O orada kırığı vardır yani şey yapma fazla bastırma.
Dur dur. Geri gelsin ki bırakılırsın. Alttan destek alıyor.
Geri. Aha.
Hmm, o köşeyi kırdım mı tamam abi, aynen.
Sen şu, şurayı da kırdın mı tamam.
Evet.
Aynen, evet, şurası kırıldı mı?
Ha tamam dur dur bekle. Aman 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 aman.
Evet, gidiyor. Hayvan kurtuluyor.
Oh. Kemiği nasıl ezilmiş?
Kemiği kırmış bir hareket ediyor.
Yok yok.
Evet, şimdi gidebilir sanırım.
Geriye doğru mu? Geriye doğru mu şey yapıyor?
Geriye değil. Bırak bırak hala bırak. Bırak hala. Hadi. Hadi. Ben seni çıkardım bak. Aslında geri geri de gidebilir şu anda.
Fazla engel de kalmadı. Paylaşırsa çıkacak hadi.
Aynen.
Cesareti kırılmış ama da.
Yok.
Kemiği kırık, o yüzden hareket edemiyor.
Yok yok kemik kırılmamış. Heh. Evet.
Harika.
Evet.
Harika. Evet mi?
Evet bugün itfaiye görevini de yerine getirdik. Taşı kırdık ve hayvanı oradan kurtardık.
Vallahi tebrik ederiz ya. Mecit abi, eline sağlık, yüreğine sağlık.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Bileklerine sağlık. O taşı ben üç kez kaldırsam yorulurum. Sen bir saattir tak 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 vura vura o taşla hayvanı kurtardın abi.
Önemli olan o hayvanı burada kurtarmaktı.
Evet. Hayvan da gidiyor.
Yorulmak önemli değil. Önemli olan onu kurtarmak. Bir canı kurtarmak, bütün canları kurtarmak demektir. Evet ya Allah.
Dere içi yürüyüşümüzde bu bölgeden geçerken bu iki taşın arasında ineğin sıkıştığını gördük. Aslında çok güzel bir poz vermiş diye geldik. Fakat buradan geçemediğini fark ettik. Tabii sahiplerine ulaşamayınca burada hem telefonumuz çekmiyor hem de sahiplerinin telefonları da yok. İşte tanıdık arkadaşlarla haber vermeye çalıştık. Olmadı. Kendimiz kurtardık. Yani bu taşın kırılabileceğini gördük. Ee, ve kırdık yani şey olarak. Yani şuradan yapısına baktığımız zaman o, o nedenle kırık bir taş olduğu için biz de rahat kırabileceğimizi düşündük ve kırdık.
Evet, inek buraya sıkışmış. Biz de bu taşla şöyle vura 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 şöyle vurduktan sonra burayı kırdık ve o hayvanı buradan kurtardık. Aynen bu şekil hayatımız hep köyde hayvanlarla geçti. Biz doğaya alışkın bir insanız ve burayı kıracağımı söyledim. Sağ olsun arkadaşlar da bana yardımcı oldu ve bu taşa böyle vura vura kırdık. Hayvanı buradan kurtardık. Bugünün sonunda bir canlı kurtarmış olduk. Bütün emeği geçen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ve benim de elime sağlık.
Elinize sağlık gerçekten.